Seni anlıyorum ama lütfen sen de Sancar'ı anla. Bak bana izin ver, gideyim Sancar'la görüşeyim. Melek'le kendini daha özgür hissedebileceğin bir ortamda görüşmeni sağlayabilirim. Sancar'ı ikna edebilirim.
Çok teşekkür ederim Müge ama biz Sancar'la o çizgiyi çoktan geçtik maalesef. Bak iyi niyetin için teşekkür ederim ama biz bundan sonra Sancar'la yargı önünde hesaplaşacağız.
Bence fevri davranma bak. Bu Melek'e çok zarar verir.
Melek'e asıl zarar veren Sancar ve onun yaşama biçimi. Bak sakın beni yanlış anlama ama senin Sancar ve ailesine karşı bir sevgin var, onları onaylıyorsun. Ama ben Sancar'ın ne iyi bir baba ne de iyi bir rol model olduğunu düşünmüyorum.
Geçmişte bu kadar hata yapmış bir baba olarak Sancar'a haksızlık etmiyor musun sence?
Tamam, geçmişte çok büyük hatalar ettim. Bunun acısını her gün yaşıyorum ama sen de Sancar'a duyduğun sempatiden dolayı Melek'e haksızlık etmiyor musun? Bak, Melek birkaç yıl sonra genç kız olacak. Sınıfından bir delikanlı belki ondan hoşlanmaya başlayacak ve iki genç insan olarak flört etmek isteyecekler. Değil mi? Peki Sancar gibi bir adam böyle bir duruma ne tepki verir sence?
Böyle bir şey düşünmek için daha çok erken.
Yok hiç de erken değil. İnsanın karakterinin oluşmaya başladığı yaşlar bunlar. Ya birkaç yıl sonra Melek'in bir erkek arkadaşı olduğunu hayal et. Ve Sancar'ın onun üzerinde uyguladığı baskıyı düşün. Ya çocuğa doğru dürüst eğitim aldırmıyor Müge. Oysa ben torunumun iyi eğitimli, modern bir insan olmasını istiyorum. Lütfen Sancar kadar benim arzularıma da saygı duy.
Dudu aklım almıyor. Nasıl böyle bir salaklık yapabildin sen?
Ya Yahya yüzünden. Ya o zamanlar beni ne arıyordu, ne soruyordu. Boşluğa düşmüştüm. Hatırlamıyorum bile o geceyi. Çok sarhoştum. Uf, ne yapacağım ben ya? Kim bu şimdi? Geldi, Ahmet geldi. Açmayalım, açmayalım kapıyı.
Dur bir sakin ol. Elin ayağın titriyor. Dur ben bakarım.
İyi günler. Dudu Hanım yok muydu? Ben çöp neyim varsa alemde atemde şey ettiydim.
Yok kardeşim yok. Bak işine sen. Kuzum bembeyaz oldun. Ne olur yapma böyle.
Yok Ela yok. Ben daha fazla kalamayacağım bu evde. Olmaz böyle.
Ya lütfen tamam. Sakin ol. Tamam.
Bunlar ne demek doktor hanım? Ya yekten söyleyin bak kalbim duracak ya.
Haberler kısmen iyi. Kızınızda fiziksel bir sıkıntı bulgusuna rastlamadık.
Oh, çok şükür Rabbime.
Saçlarının dökülmesinin nedeni psikomatik bir rahatsızlığa benziyor. Bir şeyler onu üzmüş ya da kendini kötü hissettirmiş olabilir mi?
Ben bir krem vereceğim, bir de bir ilaç önereceğim. Ama kızınızı mutlaka bir terapiye götürmeniz ve bu üzüntünün kaynağını öğrenmeniz gerekiyor. Yoksa daha ciddi sorunlarla karşılaşabiliriz.
Tamam. Tamam, mutlaka götüreceğim söz.
Uzun saçlı hanım da eşiniz sanırım. Lütfen ona da iletin. Melek'in anne babası olarak onun hep yanında olmalısınız. Size büyük iş düşüyor. Bu üzüntünün kaynağını öğrenmeniz gerekiyor.
De uzun saçlı hanım Meleğin annesi değil. Meleğin annesi gitti. Bizi terk etti.
Çok üzüldüm, kusura bakmayın. Size ve kızınıza o kadar şefkatli bakıyordu ki... Vallahi eşiniz sandım. Ben genelde yanılmam böyle şeylerde ama.
Allah'ın hediyesi bize. İyi almamışsınız. Sağ olun doktor hanım.
Rica ederim.
Hmm. Uzun zamandır bu kadar lezzetli bir sushi yememiştim.
Afiyet olsun. Bizim otelin Japon mutfağı gerçekten harika. Söyle ne zaman istersen yaptırırım. Biraz daha.
Yok. Yeterince yedim. Çatlayacağım biraz daha yersem. Zaten yavaş yavaş gideyim. Saatlerdir buradayım. Annemi çok yalnız bıraktım.
Bana hala bir çay sözüm var, hatırlatayım.
Pardon. Efendim Sancar? Hı. Ne dedi doktor? Tamam, tamam ben konağa geleyim hemen. Orada konuşalım olur mu? Tamam.
Doktor falan dedim, biri mi hastalanmış?
Söyleyeceğim. Ama hemen telaş yapma. Sancar Meleği doktora götürmüş.
Nesi varmış torunumun? Melek iyi mi?
Fiziksel olarak hiçbir sorun yok. Gerekli bütün tetkikler yapılmış.
Şu halde seni çağırdıklarına göre sorun psikolojik.
Evet ama lütfen endişelenme. Çünkü ben elimden gelen her şeyi yapacağım ve Melek iyi olacak.
Nasıl endişelenmeyeyim Müge? Baksana torunumun psikolojisini bozmuşlar. Allah'tan sen varsın. Yoksa Sancar haber bile vermez bana. Lütfen beni habersiz bırakma.
Tamam, merak etme. Ben bir bakayım, dedesi olarak senin bilmen gerekeni anlatacağım sana, söz. Tamam. Evet. Teşekkür ederim. Görüşürüz.